Şimdi Doki Doki'yi nasıl indireceğini anlatacağım ama telefonla tuttuğum için çok berbat bir anlatım olacak. O yüzden şimdiden özür diliyorum. Buraya Doki Doki Edebiyat Kulübü direkt yazsak yeter. Türkçe Android sürümü, direkt güncellemesi, Türkçe Yama bir nokta bir. Burada indirmek için tıklayın diyor. Tıklayalım. Evet, yönlendirsin. Bu siteye geliyoruz. Android uyarlamasını istemiyoruz. Ee, buna tıklayacağız. İndirim nerede? Aa, burada başlıyor. Opera gibi değilmiş. Ben burada durdurayım, indirimi bitince devam ettireyim. İndi kurulum dosyası. Tıklıyoruz. Şu Chrome'da da artık işim yok. Aşağıya alabilirim. Buna evet diyeceğim. Yavaşlatmasın bilgisayarı, kapatayım. Ee, ileri. Kabul ediyorum. Hedef dizin isteyecek. Buna sağ tıklıyoruz. Özellikler. Daha sonra burada yerel dosyalar var. Yerel dosyalara göz ata basacağız. Daha sonra buradaki e, dizini kopyalayacağız. Burada hedef dizin dediği yere yapıştıracağız. Gördüğünüz gibi geldi de. Ee, bu şeyi göstereyim. Falan filan falan filan işte Türkçe bir şeyler yazıyor. Çeviriyi böyle kolayca indirebilirsin. Daha sonra oynaya basalım. Bak, Edebiyat Kulübü. Bu oyun çocuklar veya kolay rahatsız olanlar için uygun değildir falan filan.